Merhaba arkadaşlar. L C Waikiki Outlet mağazasına geldim. Burası iki yüz on iki A V M'nin içinde arkadaşlar. Şimdi size kışlık ürünleri çekeceğim. Evet, yepyeni şeyler gelmiş. Bir göz attık biz. Şimdi onları size de çekmek istiyorum. Bakın bordo siyah çok güzel uymuş gerçekten. Şöyle bakın. Evet. Şimdi aa, bakın fiyatı da güzelmiş bunun. altı yüz lira bu. Değil mi? Çok güzel fiyatı. altı yüz liraya. Şu pantolonların fiyatları ne durumda? Ona da hemen bir bakalım. Evet, pantolonlar da altı yüz lira. Bakın böyle yetim kollu bluzlar var. Fiyatı üç yüz lira. altı yüz elli lira bu pantolon. üç yüz altmış lira bu gördüğünüz sweatshirt. Bu da üç yüz altmış lira. Böyle. Hmm, bu pantolonun kumaşı çok güzel bu arada. dört yüz elli liraymış fiyatı. Gerçekten kumaşı böyle çok rahat edeceğiniz bir kumaş. Paçası da normal paça, düz değil. Şey yani bol değil, dar da değil. Normal paça. Evet. <laughs> Bakalım bakalım başka ne var ne yok. Evet, burada kazaklar var arkadaşlar. Ee, uzun kazaklar, tunik tarzı. Ee, fiyatı da dört yüz elli liraymış bunun. Evet, bunun böyle farklı renkleri var. Hmm, bakın arkadaşlar, farklı renkleri derken bu farklı bir şeymiş zaten. iki yüz elli lira bunun fiyatı. Böyle ince bir bluz. Çok sıcak şeyler, e, sıcaktan hoşlanmayanlar için güzel yani. Bakın bu beş yüz lira, aynısı. Sadece renk farkından dolayı şu iki yüz elli lira. Bakalım bordosu ne kadarmış? Bordo da iki yüz elli olsa üç yüz altmış lira. Bordosu da üç yüz altmış. Evet, siyahı dört yüz elli. Bakın kahverengisi var. Böyle dört yüz elli lira. Bu rengi dört yüz elli. Bu ne kadarmış? dört yüz. Rengine göre fiyatları değişmiş arkadaşlar. Evet. Sonra gömleklerde falan indirim olmuştur bence. <clears throat> Muhtemelen olmuştur. Şu pantolonun kumaşının güzelliği şaka mı? Gerçekten çok güzel. dört yüz elli lirada fiyatı. Kumaşı çok çok güzel arkadaşlar. Su gibi akıyor. Evet, istemediğiniz kadar da var.
Bedenleri de vardır. Bayağı büyük bedenler var bu arada. Hmm, bakın kırk iki beden ama kocaman görünüyor. Zaten bu L C Waikiki'nin bedenleri büyük kalıpları. Evet, dokuz yüz liraymış bu. Keşke daha geniş açıdan çekebilsem. Ama bu kadar. altı yüz elli lira bu gördüğünüz beyaz gömlek. yüzde yüz pamuklu. Çok güzel gerçekten. Ne güzel şeyler var ya. Bakın yedi yüz lira arkadaşlar. Bunlar indirimde şu anda. Evet, sekiz yüz liraydı, yedi yüz lira. Geçen çektiğimde öyleydi. Bakın şu detayları falan çok hoş. Tam böyle prenses kıyafeti. İncileri falan da asla kalitesiz değil. Gayet kaliteli yani. Şöyle genel bir fotoğraf alalım. Bu da beş yüz lira arkadaşlar. Böyle bir şey. Bakın yine ekru renk burada da var. altı yüz lira bunun fiyatı arkadaşlar. Sonra beş yüz lira bunun fiyatı. beş yüz lira bunlar da. Bu şekilde. Çok güzeller. Bunların böyle çok rengi var biliyor musunuz arkadaşlar? O kadar güzel ki yumuşacık. Bakın siyahı bu mesela. Şu su yeşili. Çok güzel. dört yüz elli liraymış. Bunlar da çok güzel. Bunların da birçok rengi var. Şöyle göstereyim size hatta renklerini. Bakın pembesi, su yeşili, kırmızısı. Kırmızı asla <laughs> kullanmayacağım bir renk. Evet. Bu şekilde. Böyle bir rengi de var. Yavru ağzı. Beyazı çok güzel. Böyle yeşil de var. Evet, böyle güzel güzel renkler var arkadaşlar. Sonra bu neymiş? dört yüz elli lira, bakın böyle salaş bir, e, kazak. Sonra beş yüz elli lira bu. Evet, çok güzeller. Gerçekten çok beğendim bunları. <laughs> Bayağı beğendim yani. O yüzden çok güzel, çok güzel deyip duruyorum. Evet. Bu da yedi yüz lira arkadaşlar. Böyle bir yağmurluk. İncecik bir şey. Su geçirmiyor tabii ki. Evet, su akıp gider bundan. Güzel. Çok güzel. Bakın böyle yağmurluklar da var. Bu da yedi yüz lira. İçi böyle astarlı, penye astar. Şu şekilde yani. Bu da güzel. Böyle tam ince şeyleri giyme vakti ya zaten. Evet, yedi yüz lira. Az öncekinin farklı bir rengi.
Bakın böyleler de var. Bunun fiyatı bin sekiz yüz lira. Bu bildiğiniz mont gibi bir şey. Ama bu da yağmurluk tabii. Bakın böyle bir yağmurluk da var. Evet, bunların fiyatları neymiş? Hemen bakıyoruz. dokuz yüz lira bunlar. Bakın böyle montlar var arkadaşlar. Bunu biz e, beş yüz liraya almıştık geçen sene. Şu anki fiyatı arkadaşlar dokuz yüz lira. Aldık da memnun kaldık mı? Hayır. Topak topak oldu. Yani bu içindeki şey parça parça yün olduğu için. Bakın bin üç yüz lira bu gördüğünüz mont. Sonra yanındaki arkadaşlar bin sekiz yüz lira. Evet. Böyle ceketler de var. dokuz yüz lira bunun fiyatı. Bakın. Böyle güzel bir ceket. bin iki yüz lira fiyatı. Vallahi jilet gibi çok güzel. Böyle farklı farklı renkleri de var. Sonra arkadaşlar beş yüz elli lira bu gördüğünüz pantolon.
Beyazlar onlar çek istediğin yere git.
Evet. Bu üç yüz otuz liraymış. Şu. üç yüz otuz lira. Aynen, hem pantolon gibi hem eşofman gibi kullanılabilecek şeyler. Ay bu çok güzel. altı yüz elli liraymış bunun da fiyatı. Kumaşı çok güzel arkadaşlar. Bayağı pamuklu bir kumaş. Bedenleri de var bunun. Evet, her bedeni de var. Bakın onların e, lacivert renkleri de var. Gayet güzel. yedi yüz lira fiyatı. Burada müslin kumaştan pantolonlar da var. dört yüz elli lira. Öyle. Bakın bu gördüğünüz hırka ama upuzun. Sanki mont niyetine giyilecek gibi yani. Hem uzun hem de biraz fazla kalın. E, bin lira bunun fiyatı arkadaşlar. Bakın böylesi de var. Bu da bin lira. Bunun içinde küçük küçük ışıltılar var. Böyle. Çok güzeller. Bu yedi yüz lira arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar bunları. Şey değil, ilk yaptıklarında bunlar böyle hani hoşaf <laughs> gibiydi ya. Elek gibiydi. Şimdi bayağı böyle sıkı dokunmuş. Yani bu senekileri beğendim açıkçası. Gayet güzel gerçekten. Bakalım başka ne var ne yok. Hem bu da böyle şal gibi bir panço herhalde. üç yüz altmış lira da bunun fiyatı. Evet, beş yüz lira bu hırkanın fiyatı arkadaşlar. Yine içinde böyle küçük küçük ışıltılar var.
Çok güzel kıyafetler gelmiş ya. Gerçekten hepsini çekebilsem size keşke yani. Hepsini çekebilmeyi çok isterim. Bakın böyle bir kapşonlu hırka var. Şimdi bir tane düğmesini kapatırsam modeli daha iyi görürsünüz. Tek elle de ne yaparız ya bu işi. Hı. altı yüz liraymış bu. Evet, böyle bir kapşonlu hırka. Bu şekilde detayları var. Bakın bu da fermuarlı kapşonlu hırka. sekiz yüz lira bunun fiyatı. Çok kalın. altı yüz elli lira bu da siyah düz. Evet. Bakın bu yedi yüz lira. Well soft kumaşı. Evet. Bu rengi de var arkadaşlar bunun. yedi yüz lira fiyatı. Sonra, aa bu çok ucuz. Bu içindekinin fiyatı mı acaba? Evet, içindekinin fiyatı. <laughs> Ay diyorum ne kadar ucuz. bin yüz liraymış bu. Evet. İçindeki de şöyle bir bluz. üç yüz altmış lira fiyatı. Bakın. Evet, bunun fiyatı da bin yüz lira. Böyle koyun gibi. Bu da çok güzel. Evet, trend kotlarda yeni sezon arkadaşlar. Bakın kolları falan çok şık duruyor. Şöyle. Bu şekilde bir şey. Bol kolu. Ee, bunun fiyatı bin sekiz yüz lira. Bunların e, farklı renkleri var mı? Bakayım bir dakika. Hmm, aynısı değil. Evet, o kahverengisi var. Bir de bordo rengi var. E, bin beş yüz lira bordo olanı. Evet. Sonra böyleler var arkadaşlar. Bu mesela haki yeşili gibi bir şey. Yanlış görmüyorsam. bin beş yüz lira bunun fiyatı. Burada da kısa trend kot var. Bunun fiyatı da bin lira. Evet. Bakın bu sweatshirt. beş yüz elli lira. Kapkalın bir şey ve çok kaliteli gözüküyor gerçekten. Bu neymiş? Çok tatlı. Çok şirin. Bakın arkadaşlar, bu da böyle ışıltılı bir sweatshirt ama kısa, bel hizasında. Bakalım fiyatı neymiş? üç yüz altmış lira fiyatı. Çok güzel ama. Bakın aynı modelin pembesi var. Düz pembe bu. dört yüz lira fiyatı. Tamamen aynı model.
Evet. Bu da ne kadarmış? altı yüz lira. Bu da böyle salaş kocaman bir şey. Böyle taş detayları var. Bu şekilde. Bakın yazlık etekler de var. Bunlar herhalde bence sezon sonu indirimine girmiştir. Aa, girmiş tabii ki de arkadaşlar. beş yüz elli liradan üç yüz altmış liraya inmiş bunlar. Yani girmesi lazım çünkü kışın bu renk bir şey asla giyilmiyor. Evet. dört yüz elli lira bu gördüğünüz incecik bluz. Sonra bakın böyle bir hırka var. Bunun fiyatı da altı yüz lira. Böyle bir incili hırka var. dört yüz lira fiyatı. Evet. S B'den dört yüz elli lira bunlar. Güzel değil mi? Ondan sonra bu neymiş? Bu da hırka mı? Aynen hırka. Evet. Bu da altı yüz lira arkadaşlar. Böyle ince bir hırka. Siyah renkte de hiç model belli olmuyor. Görüyor musunuz? Bakın altı yüz lira bu. Böyle sarılıp yatacağınız bir hırka. <laughs> altı yüz lira. Başka var mı öyle bir şeyler? Evet, tabii ki de var. Bakın. Bunun fiyatı neymiş? yedi yüz lira. Bunun fiyatı neymiş? altı yüz lira. altı yüz lira bu. Size böyle genel fiyatlarını bilin diye bu şekilde söylüyorum. Bakın bin liraymış bu. Neden? Tamam, asla pamuklanmayacak, tiftiklenmeyecek bir şey. Ama bin lira çok. Evet, yedi yüz lira bu hırka. Bu da gerçekten güzel bir hırka. Uzun. Bu. Hmm, bu da güzelmiş. Bakalım, üç yüz altmış lira bu hırka. Evet, beş yüz elli lira bu hırka. Pembiş pembiş. Evet, üç yüz seksen dokuz lira bu. Minnacık. Kısa bir hırka. Bu ne kadarmış? yedi yüz lira arkadaşlar. Bu ne kadarmış? dört yüz elli lira bu. Böyle incili. Güzel bir hırka.
Evet. Bakın altı yüz lira bu. beş yüz lira bu. Evet. beş yüz elli lira bu kocaman hırka. altı yüz lira. Böyle bir şey. Düğmeleri. Düğmeleri top top. beş yüz lira bu gri hırka. altı yüz elli lira bu. beş yüz lira. altı yüz elli lira bu. Evet, bu şekilde hırkalar. Hepsini çektim, gördünüz mü? <laughs> Hmm, bu yazlıklar indirimde beş yüz lira arkadaşlar. Çok zarif bir şey. Bakın bu rengi de var. Bu renkte model daha çok belli oluyor. Evet. Burada da böyle sweatshirtler var. Uzun sweatshirtler. beş yüz elli lira mesela bu. Bunlar böyle beş yüz elli lira arkadaşlar. Aynen. Bakın bunlar da beş yüz elli lira. beş yüz elli lira. Aynı fiyat. Evet. Aynen beş yüz elli lira. Bunlar da beş yüz elli lira. Bunların hepsi yeni sezon arkadaşlar. Evet. Bu da beş yüz elli lira. beş yüz lira arkadaşlar. Kapkalın bir şey. Gerçekten çok kalın. Kolu da böyle. Bakın bunlar da yine yeni sezon arkadaşlar. yedi yüz lira. Kurdelalı böyle.
Her beden en tarz. X Small'dan altı X Large'a kadar yüzlerce seçenek L C V nokta com'da seni bekliyor.
Bakın yedi yüz lira. Bu da grisi.
Q R kodu okut, L C V nokta com'u kolayca indir, barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Sonra arkadaşlar. Bakın bunlar da yandan bağlamalı. beş yüz elli lira.
Tarz seninle başlar.
Böyle model, e, renkleri var. Model değil.
L C Waikiki, her beden en tarz.
<laughs> Evet.
Keyifli alışverişler dileriz.
Bakalım bu hırkalar. dört yüz elli lira bunlar. Bakın arkadaşlar. Böyle şeyler seviyor musunuz? Kürkler. Aynı gerçek gibi. Çok fena. Bunun fiyatına bir bakalım. Fiyatı nerede bunun? Neyse şu arkadakilere bir bakayım. Hı. iki bin beş yüz liraymış bunun fiyatı. Böyle bir şey. Evet, yanındaki e, bin sekiz yüz lira arkadaşlar.
Bakın bu hırkalar bin lira arkadaşlar. Bunlar o işte geçen seneki incelerden, incecikler. Uzun hırka bunlar hep böyle. dört yüz elli lira bu. Evet. beş yüz elli lira. Böyle değişik değişik. bin yüz lira bu. Bakın bu kalın. Bu yeni sezon. Kalın hırkalardan. Güzel böyle sık dokunmuş. Bakın bu, e, sekiz yüz yok bakayım bir. Heh, yedi yüz lira. Bu şekilde. Burada böyle yelekler falan var. Anneler için bence. Bakın. bin liraymış. Niye bu kadar pahalısınız arkadaş? Evet, yeni sezon tamam. Şu yedi yüz liraymış. Allah Allah. Bakın sekiz yüz lira bu. Böyle üşünmeyecek bir şey, evet. Bakın arkadaşlar burada çok güzel şallar da var. Ee, başa bağlamalık şallar. Ama gerçekten çok güzel. Fiyatları ne durumda? Bir bakalım hemen. Hem iki yüz seksen liraymış bunlar. iki yüz seksen. Böyle farklı desenler falan da var. Bakın. Evet, güzel şallar var. iki yüz otuz lira mesela bu. Şu yüz liraymış. Evet. Bu iki yüz elli lira. Bu ne kadar desenli şal? iki yüz seksen lira bu. Evet. Neyse arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Birazcık da alışveriş yapalım. <laughs> Kendime de vakit kalsın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.